Herkese merhaba. Evet, bugün yeni Tokyo Treat kutum geldi. Bu video normalden daha az izleniyor ama yapacak bir şey yok. Japon abur cuburlarını seviyorum. O yüzden haydi hemen başlayalım. Şimdi tabii ki de yine sevgili kocaman kutum geldi. Hemen şöyle göstereyim. Bunu da mecbur açtım çünkü arkasında hani eğer sıvı bir şey varsa böyle gümrükteki şey yazmış oluyorlar. O yüzden sıcak kalmasın diye açtım ve bunu buzdolabına koydum. O zaman hazır bu elimizdeyken bununla da başlayalım. Ha, bu videoda da maalesef ki içinden çıkan kutuyu, ürünlerin yazdığı şeyi kaybettim. Yapacak bir şey yok. Hani kendi damak tadımızla anlamaya çalışacağız. Şimdi evet, ilk önce ki bence çok güzel olacak Fanta, şeftalili hem de. Hemen bakalım. Ya bunun plastiğine inanamazsınız. Hani bir plastik nasıl kaliteli olur? İşte böyle olur. Çok değişikler. Of, ne biçim kokuyor. Dedim ama ya güzel. Çünkü bu kadar tat beklemiyordum. Şimdi bu kutuların özelliği veya Japon abur cuburlarının özelliği dediğim gibi hep şey oluyordu. Az tat. Ama sanki bunun içine şeftali, gerçek doğal şeftali konsantresi koymuş gibiler. Yani o kadar tat beklemediğimden bir şok yaşadım. Ama güzel. Şimdi alışınca güzel. Ve çok ilginçtir. Yani doğal şeftali tadı var. Yani ben ezip böyle bir Fanta'nın içine koysam böyle olurdu. Yani beğendim. O zaman haydi bakalım. Stand By Me diye bir şey. Üzerinde de Japon patatesi %100 falan öyle şeyler yazıyor. Bu kutuya galiba biraz ara vereceğim. Çünkü genellikle cips çıkıyor. Yani ramen falan da gönderebilirler bence. Şimdi cipsi göndermek kolay diye bunu yolluyorlar zannedersem. Yuh, bayağı yağlıymış. Her yerime yağ oldu. Şöyle bir pıtırcık alalım. Bildiğiniz Lay's gibi incecik bir şey. Normal sade patates cipsi. Zaten üzerinde de Japon patatesi falan yazıyordu. Yani farklı bir şey yok. Ve evet, sırada böyle incecik bir şey var. Tabii ki de jelibon, en sevdiğim hem de bu şerit jelibonlardan. Hemen tadına bir ısırık ile bakalım. Evet güzel. Tadı plastik gibi değil. Ayrıca hepsinin tadını da ayrı ayrı alıyorsunuz. İşte limon, portakal, elma ve çilek zannedersem. Çok başarılı. Yine <laughs> başarılı bir kutu. Ama birazcık renksiz yani. Şimdi bakınca <gasps> Tabii hepsini açmadığım için görmemiştim ama şu anda çok güzel bir şey gördüm ve hemen bunu elime alıyorum. Yine Pokemon'lu, üzerinde Pikachu, Charizard vesaire bir şeyler var. Bakalım bunu bir ve cheesecake işareti var. Galiba yani içindeki sıvının tadı cheesecake'li olacak. Bakalım. <gasps> Ya Poke topu var. 30 yaşına gelip benim kadar Pokemon savunucusu. Yani neyse. Ay hadi bakalım, çok heyecanlı. Gerçekten çok heyecanlandım buna. Keşke üzerinde Pokemon olsaydı. Şöyle bir koala var. Zaten marka galiba o koalanın markası gibi bir şey. Genellikle Japonların her şeyin böyle bir maskotu oluyor. Hadi hemen bakalım. Akışkan bir şey bekliyordum ama bildiğiniz beyaz çikolata gibi bir şey var içinde. O da evet cheesecake tadında ve öyle bir cheesecake tadında ki yine San Sebastian tarzı bir şey. Şimdi şöyle bir şey var. San Sebastian evet bayağı meşhur. Herkesin çok sevdiği. Ama artık bunu itiraf etmem gerekiyor ki bence iğrenç. İğrenç yani. Onun yerine gerçekten bir kalıp peyniri ağzıma atsam aynı şey. Yani ne güzel cheesecake'ler var mesela Starbucks'ta veya daha lokal yerlerde. Yok çikolatalı, frambuazlı, limonlu şu veya sade. Hani normal cheesecake. Ama San Sebastian bilemiyorum. Seveniniz varsa ama tam size göre. Buna yapacak bir şey yok. Ve evet başka. Üzerinde balık var. Umarım balıklı bir şey değildir. Çünkü bazen bunların olabiliyor. Fakat uluslararası bir ürün olduğu için genellikle öyle şeyler koymuyorlar diyeceğim ama şekli de balık. Yok, bu balıklı olamaz. Bu tatlı bir şey. Saçma sapan bir kraker. Hiç bu duygu beslemedim. Hani boş. Hiçbir tadı olmayan bir kraker. Başka başka. Yine bir cipsimiz daha. Peynirli galiba. Hemen bunun da tadına bakalım. Açılmıyor ya. Böyle garip bir şekli var. Kokmuyor da. Çok güzel. Tadı şey gibi. Hani mısır cipsleri gibi. Hani gong falan var ya. Direkt onun gibi tadı. Hiçbir şey kaçırmıyorsunuz. Sadece bu paketiniz yok. Tadı gongla aynı. <laughs> Ya ne ya? Bu büyük ihtimalle mochi. Böyle çok şirin bir kabı var. Yani tipi mochiye benziyor. Elimizde kağıdımız olmadığı için de bilemiyoruz tabii ki de. Hemen bakalım. <gasps> Ya çok şirin. Şunun puf pufluğuna bakın.
Evet. İçinde bir şey var. Böyle kayısılı gibi falan olabilir ve onun etrafında da böyle marmeladın etrafında da marshmallow varmış gibi. Ama o kadar hafif ve o kadar güzel bir tadı var ki ve ya şuna bakın, yumuşacık. Bu nasıl bir yumuşaklık. Çok güzel, çok beğendim. İşte Japon abur cuburu derken ya böyle şeyler istiyorum. Cips değil yani. İlla ki cips olmasına gerek yok. Evet, başka. Bu kesinlikle balık tadında çıkacak yani. Çok korkuyorum. Üstünde yine balık işareti var. Şu karides cipslerine benzeyebilir. Yani umarım en azından öyledir eğer balıklıysa. Yoksa çok sıkıntı. Bunları ne biçim yapmışlar ya? Dişim de geçmiyor. İnsan gibi açınca açılıyormuş. Bilemedim. Pek bir tat alamadım. Ama büyük ihtimalle bu o karides cipslerinden biri. Ama iyi. Çünkü hiçbir tadı yok. O yüzden iyi bence. Ama başkası denese, yani o tadı arasa beğenmeyebilir. <laughs> Yine şu saçma sapan tipi olan şey. Bu daha önceden de çıkmıştı. Ya Tokyo Treat aynı şeyse kızacağım ama. Evet, aynı şey. Yani fena değildi bunun tadı ama biz niye buradayız? Farklı şeyler denemek için buradayız. Ama bu da böyle boş bir krakerdi yani. <gasps> Evet. Ay çok heyecanlı, son birkaç ürünümüz var. Bu kolalı jelibon yine geçen kutuda da vardı. O yüzden ayrıca açıp denemeyeceğim. Ziyan olmasın. Ama burada başka şirin bir şey daha var. Ya hamburger şeklinde jelibon ve o kadar küçük ki. Allah'ım küçükken ne severdim bu hamburger ve sosisli şeklindeki jelibonları. Bir de garip bir sıralamayla yerdim. İlk önce ortası, yok daha da kötü. Şimdi böyle mesela hot dog olanını alalım diyelim. Hani böyle krem rengi etrafında jelibonlar vardı. İlk onu yerdim. Ondan sonra ortasındaki jelibon üstü kırmızı, altı böyle sarımsı bir şeydi. İlk önce sarıyı kemirip ondan sonra kırmızıyı yerdim. Yani nasıl bir... Bazen çocuklukta pek normal hareketler yapılmıyor zannedersem. Çünkü bunu bir tek yapan ben değildim. <laughs> Ya minikliğine bakın. Ya keşke ekşi olsa da hiç öyle değil gibi. Pıt pıt. Tabii ki de ayrılıyor.
Yani normal jelibon. Üstü şeker kaplamalı. Bizim Topi'ye benzeyen. Topi'ye ne oldu ya? Topik var mı hala? Sanki göremiyorum bu sıralar Topi'yi. Evet, üstünde bunun kırmızı bir şey vardı. O yüzden tadı bir pıt daha farklı ama gerçekten Topik'ten farkı yok yani. Evet, en güzel şeyi sona saklamayı düşünüyorum. Onun için üzerinden geçmemiz gereken biraz daha ürünler var. Pandoro diye bir şey. Yine içinde bir sürü pıtırcıklar var gibi. Bakalım. Yani saçma sapan bir kraker çıkacak. Bu umarım kırılmıştır. Bence bu kırılmış. Bu bir bisküviymiş. Şöyle minik bir sürü parça var. Aynen, tereyağlı bisküvi. Ama güzel. Öyle çok yoğun değil tereyağı. O yüzden olur. Ve tuzlu bir kraker. Bakalım bizim tuzlu krakerlere benziyor mu? Ya nasıl yalan dolan ya. Şimdi bir dakika, bende hiçbir şey yok. Buraya baktığınızda ne görüyorsunuz? Ya tuzlu kraker değil mi bu? Hatta bildiğimiz kırmızı kapta Ülker'in olan tuzlu krakeri. Peki bunu açınca bunun ne? Bayağı saçma bir şey. Bence bu şeyli bu. Tatlı patatesli falan bir şey. Yani garip, gereksiz olmuş. Bunun hiçbir manası yok. Sıradaki ürünümüz ise böyle bir şey. Kaplumbağanın üzerinde balık tutan bir amca var. Neyi simgeliyor hiçbir fikrim yok. Ama hemen açıp bakacağız. Sanki bunu da daha önce denedim gibi. Tokyo Treat. Tokyo Treat. Neler yapıyorsun? Oha. Bu güzelmiş. Ya özür dilerim, seni ezdim, ezikledim. Çoğundan güzel çıktın. İşte böyle şeyler yapmamak lazım. Ön yargılı olmamak lazım. Ve sıradaki ürünümüz ise bu balıklı yine. Şekli balık. Bu büyük ihtimalle, ah adını da biliyordum da kağıdı nasıl kaybettim. Bunların çok meşhur bir tatlısı böyle balık şeklinde. İçinde de krema gibi bir şeyler oluyor ama daha önceden tabii ki de hiç yemedim. Oh no, bu da kırılmış. Ya koca kutunun içinde nasıl kırılıyor bunlar? Böyle. İçi gördüğünüz gibi garip bir yapı. Crunch gibi.
Ben içinde böyle gofret gibi zannediyordum. İçi meğerse neymiş biliyor musunuz? Ki benim en çok sevdiğim şeylerden biridir. Bu Milka'nın hani içi böyle bubble'lı diye geçen bir çikolatası vardı ya, onun gibi. Çok güzel, çok beğendim. Ve evet, son iki ürünümüz yine bakalım beni hüsrana uğratacak mı? Bu ayki KitKat'ımız ve sanki yani anlamıyorum ama böyle bir tatlıları var. Bu tatlı da genellikle ya içinde çikolata oluyor veya da şimdi iğrenç gelebilir size ama fasulyeli oluyor. Siyah fasulye. Şimdi evet, biz pek alışkın değiliz ama nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Ben de ilk şok geçirmiştim görünce nasıl olabilir böyle bir şey diye. Ama tadı bir güzel oluyor. Normalde fasulyenin tadı yokmuş. Yani tavuk gibi. Nasıl biz tavuğu tavuk göğsüne koyuyoruz. Onu ilk öğrendiğimde küçükken de şok geçirmiştim ve bayağı tiksinmiştim. Ya bu fasulye de öyleymiş. Normalde tadı yok. Bildiğiniz siyah fasulyenin. Şeker koyarsanız tatlıya dönüyor. Tuz koyarsanız yemeğe dönüyor falan. Neyse, KitKat'ımızı deneyelim. Ah, hadi bakalım. Evet, tahmin ettiğim üzere o fasulyeli olandan bu. Ama şu zamana kadar tattığım en güzel KitKat. Bakın bundan bahsediyorum işte. Yani başkası görse şok geçirir ama neyse ki daha önceden tattığım bir tad olduğundan dolayı gerçekten çok başarılı. Ve bunun öncesinde neler çıkmıştı? Oh, o cheesecake'li yine korkunçtu o San Sebastian'a benzeyen. Şampanyalı bir ilginçti. Yani çikolatadan alkol tadı geliyordu falan. Ama bu bayağı başarılı, yenilebilecek bir şey. Herkesin yiyebileceği bir şey. Mesela üzerini kapayım size fasulyeli demeyeyim. %1500 bunu yiyeceksiniz. Ve son ürünümüz, yine pek yüzüm gülmüyordu bu konuda. Pocky. Klasik Japon denince akla gelen ürün. Bütün animelerde, mangalarda yer alan ürün. Özellikle romantik animelerde. Bilen bilir ne işe yaradığını. Şimdi hemen açıp bakalım. Normal insan gibi çikolatalıya benziyor. Bundan öncekiler de bir garipti. O da mı cheesecake'liydi ya yoksa? İğrençti ya böyle. Neyse. Haydi tadına bakalım. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. İşte Pocky deyince benim aklıma gelen tat buydu. Dediğim gibi normal insan gibi çikolatalı bir şey. Ha bu normal düz çikolatası değil. Yine bilmem ne çikolatası falan bir şeyler yazıyordu da dediğim gibi kağıt kayboldu. Ama çok başarılı.
Şöyle söyleyeyim. Bu şu anda en iyi kutulardan biri olabilir. Çünkü içinde yenmeyecek veya iğrenç veya sıkıcı dediğim hiçbir şey yok. Bir önceki kutu da çok güzeldi. <laughs> Özellikle o soda tadında olan şeyler beni çok etkiledi. Çünkü ya yemeniz lazım. Böyle yiyince soda içmişsiniz de o pıtırcıkları böyle kabarcıkları dilinizde geziyormuş gibi his oluyordu. Teknoloji. Yapacak bir şey yok. Neyse, bu da çok başarılı. Ya tamamdır o zaman. Evet. Sevgili Tokyo Treat kutumuz da bu kadardı. Bence çok başarılı bir kutuydu. Yemekten önce de bunu çekmem çok iyi oldu. Evet, o zaman yine bir Japon abur cuburlarını araştırmış olduk. Ne araştırması? Denemiş olduk. İlginizi çeken bir şey oldu mu? Eğer olduysa lütfen aşağı yorumları yazmayı unutmayın. Hazır bunu yapıyorken de abone olup beğeni bırakırsanız da sevinirim. Neden olmasın, değil mi? O zaman tamamdır. Haydi bakalım, kapatıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.